Çok sakat iş yapıyorlar.
Ne kadar amatörce yapıyorlar işlerini.
Çok. O uğraştığı kolon var ya. Şimdi o didiklediği kolon var ya, o kolona bir zarar versin bitti.
Bak o ortada.
Bak bak esnetiyor, bak hala vuruyor kolona bak. Bak hala ona vuruyor bak.
Üzerine, üzerine göçer ha.
Baksana insanlar oradan geri çekildiler.
Hiç önlem de yok sağda solda, insan geçmesin, bir şey yapmasın.
Sen burası Türkiye, ne bekliyorsun?
Bülent nerede?
Vallahi vuruyor. Operatör o kolona sardı. Kıracak onu. Kafasına geçirecek o binayı.
Bence aşağı doğru mu?
Şey, makinenin üstüne doğru yıkılır.
Anladım.
Makinenin olduğu yere doğru yıkılacak.
Bak esnediği yöne iyi bak.
Ama o tarafa kayıyor işte. Bak nasıl sallanıyor bina.
Bülent Bey'i görürsen kızlar gel içeri geçir.
Ne?
Vazgeçti.
Yani onu oradan çıkartmaya çalışıyor olması çok saçma zaten.